Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dokuz Kasım beş Aralık haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim. Ee, öncelikle tabii ki haftaya damgasını vuracak etkileşim dört Aralık tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek güneş tutulması olacak arkadaşlar. E, malumunuz olduğu üzere zaten tutulma döneminden geçiyoruz. on dokuz Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması yaşadık. Burası ekonomik ve finansal anlamda dalgalanmaları ifade eden bir e, temsiliyete sahipti ve e, öyle de gelişti gelişmeler. Şimdi dört Aralık tarihinde Yay burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu da önemli çünkü aslında son bir buçuk yıllık dönemde bütün tutulmaları biz İkizler ve Yay ekseninde yaşadık ve bu e, en son dört Aralık tutulmasıyla birlikte bu serinin sonuna geliyoruz diyebiliriz. E şimdi bir güneş tutulması olması ne demek? E bunu yeni ayların çok daha güçlü pozisyonunda düşünmemiz ve biraz da böyle hani kadersel olarak gördüğümüz olayları aslında ifade eder. Yani yaşam, hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi bizim karşımıza çıkartabiliyor arkadaşlar. E, bu dört Aralık e, güneş tutulması siz aslan burçları adına arkadaşlar aşk, çocuklar, hobiler, borsa, yatırım, finans konularını ifade eden alanınızda gerçekleşecek. Yani burada bir tutulma olmasıyla birlikte hayatınızda birisi yoksa gerçekten hayatımın aşkı olarak nitelendirebileceğiniz birisiyle karşılaşabilmeniz mümkün olabilir. Veya evlisiniz, çocuk sahibi olmayı planlıyorsunuz. Burada bir mutlu haberi almak söz konusu olabilir. Veya çocuğunuz varsa hani çocuğunuzun eğitimi ve geleceğiyle alakalı daha güçlü fırsatlar veya güçlü destekler elde edebileceğiniz bir dönemi ifade edebilir. Bir hobiniz varsa sanatsal, belki sahneyle alakalı olan konular da olabilir bu işin içerisinde. Bunu biraz daha parlatmanız, ete kemiğe büründürmeniz, buralardan para kazanmanızla ilgili gelişmeleri verebilir. Veya borsa, yatırım, finans konularında işte biraz daha böyle aktifseniz eğer belki buralarda gelirlerinizi arttırabileceğiniz bir takım fırsatlar gündeme gelecektir. <clears throat> Bu tutulmanın en güzel özelliği arkadaşlar Satürn'den pozitif bir etki alıyor olması. Satürn içinde bulunduğumuz süreçte Kova burcunda yer alıyor ve ilgili alan sizin adınıza evlilikleri, ikili ilişkileri, ticari anlamda ortaklıkları ifade ediyor. Şimdi aşk alanınızda bir tutulma varken ve Satürn evlilik alanınızda bunu destekliyorken daha ayakları yere basan istikrarlı ilişkilere yönelmeniz, gerçekten hayatınızda birisi yoksa artık evlilik yolunda atılabilecek adımlara yelken açabilmeniz bu tutulmayla birlikte mümkün olacaktır diyebilirim. Bunun dışında ilgili hafta bir Aralık tarihi arkadaşlar önemli. Burada Neptün'ün de retrosu tamamlanıyor. Neptün epey uzun bir zamandır retro pozisyonda ve Neptün'ün retrosunu biz diğer gezegenler gibi böyle net hayatımızda hızlı değişimlere yol açabilecek şekilde görmüyoruz. Neptün biraz sisli puslu bir gezegen, gerçekleri gözümüzden saklayan bir gezegen e, ve burada retro olduğu dönemlerde hayallerle gerçekler arasındaki farkları ayırt edebilmemiz biraz zor olabiliyor özellikle.
Diğer taraftan Neptün'ün yer aldığı alan siz aslan burçları adına e, üçüncü şahıslardan gelen ortaklaşa kazançları ifade eden finansal temsiliyeti olan bir alan arkadaşlar. Dolayısıyla belki bu Neptün'ün retro olduğu pozisyonda hani böyle borç verdiğiniz, siz yardımcı olmak istediğiniz, daha cömert, daha fedakarca davrandığınız e, ve finansal anlamda destek verdiğiniz kişilerden bir takım e, sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Vermiş olduğunuz para geri gelmemiş olabilir belki. İşte artık Neptün'ün bu alandaki retrosunu tamamlaması, bu alanlarda gerçeklerin biraz daha ortaya çıkması, biraz daha görüntünün netleşmesi konusunda size destek sağlayacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili aslan burçları.